Merhaba, hadi gelin bugün binlerce yıllık bir gizemin, yani müthiş bir tartışmanın tam kalbine inelim. İki büyük bilge aynı olaya bakıp nasıl tamamen zıt iki gerçeklik görmüş, kelimelerin ardındaki o derin dünyayı birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Düşünsenize, her şey bu basit ama bir o kadar da akıl almaz soruyla başlıyor. Yani kulağa mantıksız geliyor, değil mi? Ama Tora, Sina Dağı'ndaki o inanılmaz anı tarif ederken tam olarak bu ifadeyi kullanıyor. Ve işte bu ifade asırlardır süren bir tartışmanın da fitilini ateşliyor.
Evet, yanlış duymadınız. İfade aynen bu. Sesleri gördüler. Normalde duyulması gereken bir şeyin görülmesi. İşte bu tuhaf, hatta şiirsel ifade, tarihin en büyük iki bilgesinden ikisini, yani Haham Yişmael ve Haham Akiva'yı karşı karşıya getiren derin bir felsefi ayrılığın tam merkezinde duruyor.
Şimdi bu iki bilge Sina'da ne yaşandığına dair sadece metin üzerinde bir anlaşmazlık yaşamıyorlar. Aslında verdikleri cevaplar onların bütün bir dünya görüşünü, hayata ve kutsallığa nasıl baktıklarını gözler önüne seren dev bir ayna gibi.
İlk anlaşmazlıkları küçücük, tek bir kelime üzerinde düğümleniyor, İbranice lemor, yani diyerek kelimesi. Halk on emri duyduğunda tam olarak ne dedi? İşte bu basit soru birbirinden tamamen farklı iki yoruma kapı aralıyor.
Bakın, Haham Yişmael'in yorumu son derece mantıklı ve pratik. Diyor ki, halk yap denileni yaparız, yapma denileni yapmayız dedi. Gayet net, değil mi? Ama Haham Akiva bambaşka bir derinliğe iniyor. Ona göre halk, emir olumlu da olsa olumsuz da olsa biz senin iradene toptan evet diyoruz diyerek mutlak bir teslimiyet gösterdi. İşte bu ince ama her şeyi değiştiren çok önemli bir fark.
Ve şimdi tartışmanın en can alıcı, en dramatik noktasına geliyoruz. O meşhur ifade. Sesleri gördüler. Peki bu tam olarak ne anlama geliyordu?
İşte burada işler gerçekten inanılmaz bir hal alıyor çünkü karşımızda iki ayrı evren var adeta. Haham İsmail diyor ki, arkadaşlar sakin olun, olay gayet doğaldı. Görülecek şeyler görüldü, yani şimşekler, duyulacak şeyler duyuldu, yani gök gürültüsü. Yani bir duyu karmaşası yok. Haham Akiva ise tam tersini söylüyor. Hayır, orada doğaüstü bir şey oldu. İnsan duyuları dönüştü. Ses fiziksel bir gerçeklik gibi görüldü, şimşeklerse duyuldu.
İşte milyon dolarlık soru bu. Nasıl olur da aynı metne, aynı olaya bakan iki dahi bu kadar kökten farklı iki sonuç çıkarır? Şimdi soruyu ne oldudan neden böyle yorumladılara çeviriyoruz. Ve cevap, meğer görmekle duymak arasındaki o derin felsefi farkta gizliymiş.
Onların zihin dünyasına girebilmek için önce bir şeyi anlamamız lazım. Görmek ve duymak sadece biyolojik bir olay değil. Aslında bunlar iki farklı varoluş şekli demek.
Yani görmek kanıt demektir. Somut, elle tutulur gerçekliktir. Bir şeyi gördüğünüzde o sizin için tartışılmaz hale gelir. Fiziksel dünyanın en net kanıtıdır, değil mi? Gözümle gördüm deriz.
Duymaksa tamamen farklı bir alan. Bir emri, bir fikri, bir bilgiyi duyarsınız. Bu soyuttur, yorum gerektirir. Ruhsal ve zihinsel bir eylemdir. Yani kesinlikten çok anlamayla ilgilidir. Ve şimdi bu büyük gizemin anahtarını bulduğumuz yere geliyoruz. İşin sırrı aslında metnin kendisinde değil. Bu metni yorumlayan adamların hayat hikayelerinde, kim olduklarında gizli. İşte şimdi bulmacanın tüm parçalarının yerine oturduğu o aha anına geldik. Çünkü kim olduklarına baktığımızda Sina'yı neden böyle gördükleri de tamamen aydınlanacak. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, Haham İşmael bir Kohen'di. Yani kutsal hizmeti yürüten bir aileden geliyordu. Onun görevi neydi? Kutsallığı gökten yeryüzüne, bu dünyaya indirmekti. Haham Akiva ise bir Baal Teşuva'ydı. Yani sonradan öğrenen, yükselen biriydi. Onun bütün hayatı bu dünyadan kutsallığa doğru bir tırmanıştı. Düşünün, biri kutsallığı aşağı indiriyor, diğeri ise dünyayı yukarı yükseltmeye çalışıyor.
Yani en temelde bütün tartışma şuna dayanıyor: mucize Tanrı'nın aşağı inmesi miydi yoksa insanın yukarı çıkması mı? Yişmael için mucize Tanrı'nın bizim dünyamıza inip görünür olmasıydı. Akiva içinse asıl mucize insanın kendi sınırlarını aşıp normalde sadece duyulacak olanı görebilecek bir seviyeye yükselmesiydi. Her biri Sina'da kendi hayat yolculuğunun yansımasını gördü aslında.
Hakam Akiva'nın bu yükselme ve dönüştürme felsefesinin ne kadar güçlü olduğunu gösteren hayatından çok çarpıcı bir hikaye var. Bu hikaye onun nasıl olup da en büyük trajedinin içinde bile bir umut ışığı görebildiğini anlatıyor.
Rivayete göre Haham Akiva ve arkadaşları yıkılmış tapınağın en kutsal yerinde bir tilki görürler. Herkes ağlamaya başlar ama Akiva güler. Nasıl gülersin diye sorarlar. Cevabı inanılmazdır. Yıkım kehaneti gerçekleştiğine göre der, bu kurtuluş kehanetinin de gerçekleşeceğinin en büyük garantisidir. Yani o, olumsuzun içinde olumlunun tohumunu görebiliyordu.
Peki tüm bu binlerce yıllık tartışmanın, bu iki bilgenin hayat felsefesinin bugün bizim için ne anlamı var? Aslında bu hikaye sadece tarihi bir anlatı değil, bugün kendi hayatımızda anlamı nasıl bulabileceğimize dair bize iki farklı yol haritası sunuyor.
Karşımızda iki zamansız yol var aslında. Yişmael'in yolu, kutsallığı bu dünyada, günlük hayatımızda yaptığımız işlerde bulmayı önerir. Yani aşağı indirme yolu. Akiva'nın yoluysa bu dünyanın ötesine geçmeyi, fiziksel olanın ardındaki ruhsal anlamı görerek yukarı çıkmayı hedefler.
Ve buradaki en önemli nokta şu, birinin doğru, diğerinin yanlış olması değil. Her iki yol da geçerli ve çok değerli. Asıl mesele hangisinin bizim ruhumuza, bizim hayat yolculuğumuza daha çok hitap ettiğini anlamak.
O yüzden bu anlatıyı size bir soruyla bitirelim. Peki ya siz? Bu iki yoldan hangisi size daha yakın geliyor? Anlamı ve kutsallığı, yaşadığınız bu dünyayı daha iyi bir yer yaparak onu kutsayarak mı arıyorsunuz? Yoksa bu dünyanın ötesine uzanarak onu aşarak mı bulmaya çalışıyorsunuz? Belki de bu kadim bilgelik bugün kendi yolumuzu aydınlatmamıza yardımcı olabilir.